Çok değerli kooperatiflerimizin birbirinden değerli el işi, emeği ürünlerin sergilendiği bu güzel standlarda küçük bir ziyaret gerçekleştirdikten sonra kendileri de aramıza katılacaklar ve bu güzel parkımızın açılışını hep birlikte gerçekleştireceğiz. Bizler de büyük bir heyecan ve mutluluk duyuyoruz. Fazıl Say'ımızın İzmir'imize ve Cumhuriyetimize kazandırdığı bu güzel yüzüncü yıl marşıyla kalplerimiz ısınıyor bu güzel kış güneşinde. Evet, bu mikrofonumuzdan da bir ses verelim. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer parkımıza teşrif etmiş bulunuyorlar. Meriç Yaşayan Parkımızın açılış törenine birazdan hep birlikte başlayacağız. Bu güzel kış güneşinde, bu güzel tatlı İzmir gününde sizlerle birlikte olmak hepimiz için büyük mutluluk. İzmir Büyükşehir Belediyesi yaptığı yatırımlara bir yenisini daha ekliyor. Daha yeşil, daha huzurlu, daha mutlu bir İzmir için çalışmaya devam ediyoruz.
Evet, Sayın Başkanımız yavaş yavaş bizlere doğru yaklaşırken parkımızda bulunan tüm kıymetli misafirlerimizi de tören alanımıza davet ediyoruz. Sesimizin ulaştığı tüm kıymetli misafirlerimizi parkta bulunan tören alanımıza, sahnemize doğru davet ediyoruz. Açılış törenimizi hep birlikte gerçekleştirelim istiyoruz. Meriç Parkı'nı uzun yıllar sonra yeniden böyle yaşar halde görmek, böyle güzel yemyeşil görmek, böyle güzel cıvıl cıvıl sizlerle dolu olduğunu görmek hepimiz için çok büyük mutluluk. Bu güzel parkımızın yeniden yaratılma süreci kapsamında neler yapıldığını şimdi birinci ağızdan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'den dinleyeceğiz. Çok değerli mahalle sakinlerimiz burada bizlerle birlikte ve bu güzel açılışı hep birlikte kutluyoruz. Harika görünüyorsunuz hepiniz bu güzel kış güneşi altında ay yıldızı bayraklarımızla. Bizlerle birliktesiniz. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel günü şenlendirdiğiniz, neşelendirdiğiniz için, bizlere gurur ve mutluluk verdiğiniz için. Evet, Sayın Başkanımızın da tören alanına yaklaşabilmesi için rahat bir koridorun oluşturulması hususunda desteğinizi arz ediyoruz değerli misafirlerimiz. O da bizlere kavuşabilmek için sabırsızlanıyor şu dakikalarda, biliyoruz. Özellikle kadın emeği ürünlerin sergilendiği birbirinden güzel kooperatif standlarımıza eğer gezmediyseniz hemen hatırlatalım. Sahnemizin sol tarafında bulunan bu güzel standlardaki ürünleri sizler de görebilir, arzu ettiklerinizi sizler de satın alabilirsiniz. Böylelikle kooperatiflerimize hep birlikte bir destek sağlamış oluruz. Evet değerli misafirlerimiz, parkımızın açılış töreni boyunca canlı yayında olacağız. Kameralarımız alanda görünüyordur sanıyorum sizlere de. Bu sebeple kameraman arkadaşlarımızın çalışmalarına da kolaylık sağlarsanız çok mutlu olacağız. Evet, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer an itibariyle tören alanımızda, kendisine hoş geldin diyoruz. Alkışlarımızla karşılıyoruz Sayın Başkanımızı. Evet, sahnenin önündeki protokol alanını yavaş yavaş boşaltalım. Hep beraber sahneyi rahat görebilelim, güzel bir tören düzeni alalım istiyoruz. Değerli misafirlerimiz, bizlere destek olursanız sahnenin önündeki protokol alanını bir küçük sahne boşluğu yaratabilirsek, boşaltabilirsek çok çok iyi olacak. Çünkü bir canlı yayınımız olacak. Bizler de çok heyecanlıyız ve bu destek için çok teşekkür ediyoruz her birinize.
Evet. Artık başlayalım, ne dersiniz? Sayın İzmir Büyükşehir Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, değerli bürokratlarımız, çok değerli misafirlerimiz, basınımızın çok kıymetli temsilcileri, ekranları başlarında bizleri izlemekte olan değerli izleyicilerimiz. Bugün İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'in doğasıyla uyum içinde daha yeşil, daha mutlu, daha huzurlu bir İzmir yaratma vizyonu doğrultusunda hayata geçirdiğimiz altıncı Yaşayan Parkımıza hep birlikte merhaba demek üzere sizlerle bir aradayız. Meriç Yaşayan Parkı açılış törenimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok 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 teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz değerli misafirlerimiz. Şimdi biz her törenimize, her törenimize böyle başlıyoruz, onun adıyla başlıyoruz diyoruz. Evet, şimdi rejideki arkadaşlarımdan marşımızı yavaş yavaş almalarını rica ediyorum. Fazıl Say'ın Cumhuriyetimize kazandırdığı yüzüncü yılımızda bizlere armağan ettiği yüzüncü yıl marşımızı coşkuyla söylemeye devam edeceğiz. Ancak onun öncesinde hep birlikte seslendirmemiz gereken çok daha önemli bir marş var. Sizleri çok teşekkür ediyoruz değerli misafirlerimiz. Sizleri başta Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşları ve tüm şehitlerimiz için önce saygı duruşu, ardından İstiklal Marşımızı hep birlikte seslendirmeye davet ediyoruz.
Arz ederiz efendim, çok teşekkür ediyoruz. Evet, Mavişehir Balıkçı Barınağı, Güney Gediz Deltası, Orta Gediz Deltası, Olivelo ve Fırat Fidanlığı yaşayan parklarımızın ardından bugün altmış bin metrekarelik alanda hayata geçirdiğimiz Meriç Yaşayan Parkı'ndayız. Peyzaj çalışmaları, spor alanları, sosyal donatı alanları ile İzmir'in yepyeni bir cazibe merkezi olacak bu güzel park. Hep birlikte açılışını gerçekleştirdiğimiz bu parkta hepimiz çok heyecanlıyız, çok mutluyuz, çok gururluyuz ancak buranın önemini ve değerini en çok burada yaşayanlar bilir diyerek Meriç Mahallesi Muhtarımız Sayın Duygu Bölü'yü duygu ve düşüncelerini paylaşmak üzere sahneye davet ediyoruz.
Ee, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Tunç Soyer, siya- siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, çok değerli muhtar arkadaşlarım, Meriç Mahallesi'nin çok kıymetli sakinleri ve diğer misafirlerimiz, Meriç Yaşam Park açılışımıza hepiniz hoş geldiniz, onur verdiniz. Meriç Mahallesi'ne beş yıl önce muhtar olarak sizlerin teveccühüyle göreve geldiğimde bundan e, daha heyecanlı değildim açıkçası. Şu anda e, söz vermiş olduğum birçok projeyi teker teker hayata geçiriyor olmanın mutluluğunu ve gururunu yap- yaşıyorum. Elbette ki bunda kurumların, belediyelerimizin destekleri çok önemli yer tutuyor. Çünkü e, daha önce bir e, eleştiriye maruz kalmıştım, muhtarın projesi olmaz diye. Ancak biz buradan ihtiyaçlarını en iyi bilenleriz. Burada yaşayan insanlardan biriyim ben de içinizden biri olarak. Burada neler e, yapılmalı, nelere ihtiyacımız var? Başkanımızın yıllar önce adaylık sürecinde çok net ifade ettiği gibi artık arka sokaklar, arka sıradaki sokaklara sıra geldi dediğinde ben gerçekten umutlanmıştım ve bugün görüyorum ki gerçekten arka sokaklar, arka sıradaki mahalleler unutulmadı. Bizler söz verdiğimiz gibi birçok çalışmayı yerine getirmeye çalıştık kendi adıma muhtar olarak. E, doğalgaz çalışmalarımız, yol çalışmalarımız, onun dışında birçok eksiğimiz vardı. Gençlerimizin, kadınlarımızın e, etkinliklerini gerçekleştirebileceği, sosyal sosyalleşebilecekleri alanlarımız hiç yoktu. E, aydınlatma, güvenlik sorunlarımız vardı. Peyderpey bu sorunları ilettikçe çok güzel şeyler ortaya çıkmaya başladı. E, bunlardan bir tanesi Meriç Mahalle Muhtarlığı içerisinde küçük bir kitaplıkla kütüphane talebinde bulunmuştuk e, Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'den. E, ve bu projeyi gerçekten çok önemsedi. Daha sonra e, bunu alıp büyüterek hayalimizin de ötesinde birçok ilçede uygulanan e, mini kütüphaneler yapmaya başladı muhtarlıklarımızın yanında. Eğitime çok büyük ve güzel bir katkıydı bu. E, birlikte çalışmamız sonucunda mahallemize ilk kütüphaneyi böyle kazandırmıştık. Daha sonra burada yaşayan vatandaşların ihtiyaçları doğrultusunda taziye evleri, mescit, yeşil alan, aydınlatma, güvenlik sorunları teker teker gündeme geldi. Ve şu anda Meriç Mahallesi'nin imza projesi olarak ben de içinde olmaktan gurur duyduğum Meriç Yaşayan Park'ın içerisinde böyle bir komplekste hem taziye evimiz, hem mescidimiz, hem spor sahamız, hem kafemiz, e, lavabolarımız, e, aklınıza gelebilecek bostanımız, her türlü etkinliği, her türlü sosyal e, alanı bir arada bulunduran bir tesis e, meydana geldi. Ve burada Tunç Başkanımızın, İzmir Büyükşehir Belediye ekiplerimizin e, çok çok büyük emekleri ve katkıları var. Ben sizlerin huzurunda kendilerine tekrar çok teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca e, bir e, projesi olmaz muhtarın diyen arkadaşlara ithafen yine Büyükşehir Belediye Başkanımızın e, vermiş olduğu bin iki yüz doksan beş muhtar arasından bir proje ödülü oldu Meriç Mahalle Muhtarlığımıza e, layık gördüler. Tekrar burada huzurlarınızda sizin e, önünüzde de kendilerine teşekkür etmek istiyorum. Biz böyle desteklendiğimiz sürece çok güzel işler yapmaya muktediriz. Ee, sizler de lütfen çalışan insanları destekleyin. Belediye başkanlarınızı, muhtarlarınızı bu konuda e, bugüne kadar gerçekten yapılmamış şeyler yapıldı mahallemizde. Unutulmuş, bir kenarda kalmış, hizmet almayan bir mahalleydi Meriç Mahallesi. Ama bakın şu an bu kalabalığın da şahit olduğu üzere gerçekten belki de İzmir'de örnek bir tesis, örnek bir proje ve ne mutlu ki benim de mensup olduğum Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı e, Sayın Tunç Soyer'in de imzasıyla bu hayata geçti. Tekrar kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ufak tefek eksiklerimiz var mahallemizde. Bunları zaten kendilerine iletiyorum. E, yollarımızla ilgili özellikle burası zor bir bölge. Ulaşım konusunda da desteklerini alacağımızı düşünüyorum süreç sona ermeden önce. E, ayrıca bir vatandaşımızın dün engelli rampası talebi olmuştu burayla ilgili. Dün bunu ilettiğimde, mümkünse de bugüne yetişmesini rica ettiğimde bir saat içerisinde onu da hayata geçirdiler. Şimdiden tekrar kendilerine teşekkür ediyorum. Umuyorum birlikte çok daha güzel çalışmalar yaparız. Sayın Belediye Başkanıma ve e, belediyemizin tüm emekçi arkadaşlarına tekrar Meriç Mahalle sakinlerim adına teşekkür ediyorum.
Evet, Meriç Mahalle Muhtarımız Sayın Duygu Bölü'ye değerli konuşmalar için bizler de çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de İzmir'imize yediden yetmişe herkesin keyifle, mutlulukla vakit geçireceği parklar, bisiklet yolları, kitap kafeler, kütüphaneler ve daha nice projeler kazandıran İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'i konuşmalarını gerçekleştirmek üzere kürsüye davet ediyoruz.
Sağ ol, sağ ol. Sağ olun kardeşlerim. Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Eksik olmayın. Çok kıymetli Bornova İlçe Başkanımız, değerli muhtarım, değerli meclis üyelerimiz, çok kıymetli muhtar arkadaşlarım, çok kıymetli Meriç mahalleliler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bornova'nın kalbine açılan yemyeşil bir yaşayan park. altmış bin metrekarelik devasa bir alanda kuraklığa dirençli zeytin, meşe ve sakız ağaçları, zakkumlar, hanımeli çiçekleri, onlarca kuş ve canlı türünün yaşam alanı. Burası Meriç Yaşayan Parkı. Futbol sahası, basket sahası, mahalle bostanı, kafeteryası, kütüphanesi, spor aletleri ve çayır alanıyla çocuklarımızın, mahalle sakinlerinin nefes alma noktası. Şehrimizin göz bebeği Bornova'da bu cennet bahçenin açılışında sizlerle beraber olmaktan gurur duyuyorum. Meriç Yaşayan Parkımız ilçemize çok yakıştı. Bornova'ya ve İzmir'e hayırlı uğurlu olsun. Değerli hemşerilerim, Meriç Yaşayan Parkımız size vaat ettiğimiz otuz beş yaşayan parkın altıncı halkası. Biz büyük bir kararlılıkla İzmir'i doğasıyla uyumlu, dirençli bir kent haline getirmeye çalışıyoruz. Sadece beş yılda şehrimizde kişi başına düşen yeşil alan miktarını on altı metrekareden yirmi beş buçuk metrekareye çıkararak yüzde altmışlık bir artış sağladık. Sadece İzmir'in dağlarında değil, sokakları ve meydanlarında da çiçekler açtırdık. Bu başarının altında Türkiye'de bir ilki gerçekleştirmiş olmamız yatıyor. Büyük bir gururla söylemek isterim ki ülkemizde yeşil altyapıyı bir altyapı meselesi olarak gören Türkiye'deki tek belediyeyiz. Yaşayan parklarımız, yeşil altyapı çalışmalarımızın taşıyıcı kolonu.
İzmir'i çepeçevre saran otuz beş yaşayan parkımızda canlı türlerini korurken tarımsal üretimi de desteklemeye çalışıyoruz. En önemlisi İzmirliler için soluk alma, dinlenme ve eğlenme alanları yaratıyoruz. Uzun lafın kısası İzmir'de kır ve kent ayrımını ortadan kaldırıyoruz. Şehrimizi nefes alıp veren, doğasıyla uyumlu, sakinlerine güven veren döngüsel bir şehir olarak yeniden inşa ediyoruz. İzmir her zaman en iyisini, en güzelini hak eden bir şehir. Hak ettiği hizmeti İzmir'e getirmek istediğimiz için çalışmaya devam ediyoruz. Sevgili İzmirliler, Meriç Yaşayan Parkımız sizlerin talepleri doğrultusunda şekillendi. Muhtarımız az önce anlattı, dinledik, kulak verdik ve sizlerin taleplerini hayata geçirmeye çalıştık. Siz hayal ettiniz, biz de hiç vakit kaybetmeden kolları sıvadık. Parkımızda iki bin dört yüz metrekarelik bir çim alan oluşturduk. Yine vatandaşlarımızın isteğiyle dört yüz yirmi metrekare tartan yürüyüş yolu, dört yüz metrekare kauçuk imalatı yaptık. Parkımıza oturma bankları, piknik masaları yerleştirdik. Meriç Yaşayan Parkı'nı İzmir'in doğasıyla uyumlu, binin üzerinde çeşit çeşit bitkiyle süsledik. Bugün her yerinden yaşam fışkıran bu yemyeşil alan iki bin yılına kadar moloz döküm alanı olarak kullanılıyordu. İzmir'in efsane başkanı rahmetli Ahmet Piriştina bu alanın temizlenmesini sağlamıştı. Çok sayıda zeytin ve çam ağacı diktirmişti. Ne yazık ki park onun zamanından bu yana atıl bir vaziyette kaldı. Meriç Yaşayan Parkımız işte bu yüzden İzmir'in ahde vefasının da örneklerinden biridir. yirmi yılı aşkın bir süredir atıl vaziyette bekleyen parkımıza yeniden hayat verdik. Sağ olun. Sağ olun kardeşlerim. Değerli konuklar, beş yıl boyunca sadece İzmir için, bu güzelim kentte yaşayan tüm hemşerilerimiz için canla başla, aşkla çalıştım. dört buçuk milyon İzmirli'nin geleceğinin, hayallerinin çalınmaması için mücadele ettim. Bir yandan geçmişin halı altına süpürülmüş tüm meselelerini çözmeye, bir yandan da bu şehri ganimet olarak görenlerin oyunlarını bozmaya gayret ettim. Çünkü biz gücümüzü güzel İzmir'in temiz kalpli insanlarından alıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği yolda yürüyoruz. İzmir daima kendi kaderini belirleyen, kendi sesini yükselten, çok renk, çok ses, çok nefesle zenginleşen demokrasinin en kuvvetli kalesidir. Bu şehir kendi gücüyle yükselmeye, kendi halkının direnciyle ayakta kalmaya devam edecektir. İlk sözümüzde, son sözümüzde, son nefesimizde İzmir'dir.
İzmir'in, İzmir'in, eyvallah. Hep beraber kardeşim, hiç merak etmeyin, hep beraber. İzmir'in en yeni parkını açtığımız bugün de bu güzel yeşil alanı dolduran hepinize ayrı ayrı, tek tek çok teşekkür ediyorum. Şehrimiz için böylesine güzel, böylesine büyük anlam taşıyan parkımıza hayat veren acil çözüm ekibimize çok teşekkür ediyorum. Bu parkın işletilmesini üstlenen İzdoğa şirketimize, başta Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Güven Eken olmak üzere tüm çalışma arkadaşlarıma, emeği geçen tüm belediye emekçilerine yürekten teşekkür ediyorum. Meriç Yaşayan Parkımız İzmir'imize hayırlı uğurlu olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum kardeşlerim. Sağ olun.
Evet, Sayın Başkanımıza değerli konuşmalar için çok teşekkür ediyoruz. O zaman yüzüncü yıl marşımızı şimdi alabiliriz eğer isterseniz değerli rejideki arkadaşlarım. Öyleyse Meriç Yaşayan Parkımız hepimiz için hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Bu güzel kış güneşinde, bu tatlı İzmir gününde bizlerle birlikte olduğunuz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Sabahın erken saatlerinden bu yana bizlerle birlikte olan İzmir Büyükşehir Belediyesi Pop Orkestrası konserine kaldığı yerden devam edecek. Eğlence devam ediyor değerli İzmirliler. Hepinize çok keyifli, sağlık dolu, huzur dolu, mutluluk dolu bir gün diliyoruz efendim. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.